Daha modern kumaşçı yok muydu?
Üsküp'ün iyi, iyi kumaşçıları bu çarşıda sanki bilmeyiz. Ben de evlenirken buradan almış idim.
Aa Muraditsa. Senden iyilerini bulmuş ya da abime ama de seni sevdi. Taksirat.
Öf. Öf. Ah burası.
Ayşencik. Ayşencik.
Tübe tübe bu da her yerden çıkay be.
Bak bu sefer üzme çocuğu gebertirim.
Ne var Şefo?
Ne, ne yaparsın Ayşen?
Çeyiz alışverişi yapayım.
Tek kimin için?
Kimin için olacak? Benim için.
Bu kadar mı Ayşen?
Aa bu çok güzel imiş. Tam Jovanka'nın gözleriyle bir örnek. Çok yakışır.
Öyle mi değilsin? Benim için fark etmez. Hepsi aynı.
Ben de zaten hiçbirini beğenmedim.
Terzi Hasan, metresi kaç para bunun?
Metresi yüz eurodur ama daha ucuzları da var. elli eurodan başlay.
Hüh! Yüz... Ya, niye sataysınız be? Altımı sataysınız bari. Hiç olmazsa altın bir şey işleseydiniz üstüne. Yüz evro mu?
Aslında biz bunlardan alabiliriz.
Ah dedi bile. Azıcık fesat karışsın kanınıza. Kaos yok bari fesat olsun.
Bu kumaşı isteyiz. Ben beğendim.
Ya ben çok beğenmedim. Böyle bir koyu geldi rengi. Yok ben çok beğenmedim. Almayalım.
Niçin Neriman? Fazla mı geldi benim kızıma?
Ya alakası var be. Bir purası mı var canım? E, vakti gelince bakarız bir hangi yerden.
Ha, sen değilsen. Şimdi te bu kumaş pahalı, em ben atmayayım elimi cebime. Onu mu değilsen?
Ya, ya ben... <laughs> Ya üç metro, iki metro neyse o kumaştan mı kaçacağım? Aa, oha! Sen de tabii kes, kes. Kes iki metro. Haydi bir metro da benden. Kes kuyruklu dikeriz.
Bir metro da benden olsun. Kabarık olsun gösterişli seversek.
Kesmeyi bu makas.
<laughs> Hı. O makas da bir kesmez. Ne hikmetse. Anlamadım gitti. Hı. Hı. Keseyim mi şimdi o makas?
Ha, bak beri astarını badiyava vereceksin ona göre.
Astar da bizden olsun.
Ay şimdi çalışır ucu makasın haydi.
Ayşe, te bak sen nasıl mutlu, kimle mutlu olacaksan te ben öyle olsun isterim. Ama bil ki daha bir kere şans vermedim. Daha bir kere şans vermedim.
Bülesi daha iyi şefo. Sen yoluna, ben yoluma.
Ayşen, <laughs> te merak edeyim. Kim bu adam? Kim geldi istesen seni birden bile?
Nereden bilirsin ki birden oldu? Belki eskiden var idi benim sevgilim. Olamaz mı? Bana kimse bakamaz mı?
Of Ayşen of.
Buyurun.
Haydi çarşın pazar olsun Hasan.
Sağ ol.
Oo. Şimdi sen bu faturayı bana hiç verme. Sen bunu götür benim abimin tanıysın Küfteci Süleyman. Ona ver. Ben ona selam söyle. Neriman'a sormadan kız istemek neymiş bile canlı kanlı bir yaşasın isteyim. Olur mu?
Olur Neriman abla.
Ah, bakalım çünkü bu öyledir. Düğün dernek işleri öyle yan odaya geçip de kız istemeye benzemez. Haydi bakalım. Haydi. Hayırlı işler.
İyi günler.
Hayır.
Ah şefo, iyi ki buradaymışsın daha çocuğum. Al bu poşetleri daha. Allah var etsin, çocuklarını nur etsin.